Mutlu günler sevgili izleyicilerimiz. Bir gazete manşetleri programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün yirmi yedi Mart iki bin yirmi Cuma sevgili izleyiciler. Herkese hayırlı cumalar diliyoruz Akvim T V stüdyolarından. Evet sevgili izleyicilerimiz, koronavirüsle olan mücadele tüm dünyada olduğu gibi Kastamonu'da ve tüm Türkiye'de de yaşanıyor. Ve dün akşam Sağlık Bakanı'nın açıklamalarına göre yetmiş beş vatandaşımızı maalesef koronavirüs hastalığı nedeniyle kaybettik. Ve hasta sayısında da önemli bir artış oldu. üç binin üzerine çıktı hasta sayısı. Tabii ki bu da endişe verici. Vatandaşlarımızın dışarı çıkmaması konusunda tekrar uyarılarda bulunuyoruz. İnşallah yani bu koronavirüs vakasını ve koronavirüs olayını en kısa zamanda ülkemiz atlatır diye ümit ediyoruz. Ve bunun da aşısının bir an evvel bulunup halkımızın, insanlığın faydasına sunulacak şekilde çıkmasını da arzu ediyoruz İnşallah sevgili izleyiciler. Evet, bugün e, tabii ki e, geçtiğimiz cumadan itibaren bir dizi önlemler almıştı Diyanet İşleri Başkanlığı. Bugün de cuma namazı kılınamayacak. E, vatandaşlar evlerinde idrak edecekler, öğle namazlarını dua edecekler. E, ve e, önümüzdeki otuz Nisan'a kadar e, bu sürecin devam etmesi bekleniyor deniliyor ama yetkililer tarafından İnşallah e, en kısa süre içerisinde bu konu ortadan kalkar diye ümit ediyoruz. Evet, Kastamonu merkezde yayın yapan gazetelerimiz de bir dizi önlemler aldı. Böylelikle yerel gazeteler anlaşarak, daha doğrusu Basın İlan Kurumu ve Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin ortak vermiş olduğu bir kararla illerde yayın yapan gazeteler dönüşümlü olarak yayın yapabilecekler. Ve bu altı gazetede pazartesi ve salı günleri Nasrullah ve Doğrusöz Gazetesi, çarşamba ve perşembe günleri Sözcü ve Gündem Gazetesi, Cuma ve cumartesi günleri ise Açıksöz ve Kastamonu gazeteleri yayın hayatlarını kısıntıya giderek bu şekilde sürdürecekler sevgili izleyiciler. Bizler de önümüzdeki günlerde belki gazete manşetlerini kısa kısa sizlerle paylaşma imkanımız olacak. Ya da eğer durum daha da vahim olursa gazete manşetleri programımızı ara vermek zorunda kalacağız sevgili izleyicilerimiz. Evet, Açıksöz Gazetesi ile bugün başlıyoruz gazete manşetleri programımıza. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Hasan Baltacı, halkın bütçesi halk için harcanmalı demiş. Sağlık Bakanlığı Kastamonu'da yüz otuz beş işçi alacak deniliyor. Yine yardım kampanyası Kastamonu Valiliği Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından altmış beş yaş üstü ve kronik hastalığı olan ihtiyaç sahibi vatandaşlar için yardım kampanyası düzenledi ve bu konuyla ilgili olarak da İ B A N numaraları paylaştı sevgili izleyiciler. Zabıta yüzden fazla aileye erzak götürüyor. Dün basın toplantısı düzenledi Galip Vidinlioğlu ve basın toplantısında temizlik ve zabıta birimine teşekkür etti.
Bir ay kira almayacak denilmiş. Aracın İğdir köyünde maaşı ve evinin altındaki iki dükkanından aldığı kira ile geçinen emekli otobüs şoförü Dursun Kaderli, koronavirüs nedeniyle işleri azalan kiracılarına bir ay kira istemediğini ifade ediyor. Yine gençlerden vefa örneği var. İyi ki varsınız denilmiş. Yine öğretmenlerden koronavirüse karşı kampanya Kastamonu evde kitap okuyor. Taşköprü'de koronavirüs mücadelesi sürüyor. Jandarmadan uyuşturucu operasyonları da var. Sarımsak'ta son elli yılın en yüksek fiyatlarına kadar çıktı. Şu anda on on iki liraya kadar satılan sarımsağın elli liraya kadar çıktığı yönünde bilgiler paylaşılmış. Koronavirüse karşı sosyal dayanışma sürüyor. Kebeci'de sessiz kalmadı deniliyor. Kebeci Alışveriş Merkezi ihtiyaç sahibi ailelere dağıtılmak üzere Kastamonu Belediyesi Sosyal Market'e toplu gıda yardımında bulunduğu ifadelerine yer veriliyor sevgili izleyiciler. Şehir dışından gelenler de on beş gün karantinada kalacak. Bu arada şunu da belirtelim. Köylere gelen vatandaşlar var. İstanbul'dan özellikle. Köylere gelen vatandaşlarımızın da dışarı çıkmamasında yarar var sevgili izleyiciler. Kastamonu Gazetesi ile sürdürelim turumuzu. Ballıdağ önerilerine Fethi Acar'dan destek deniliyor. Evet, Acar Cumhurbaşkanlığına gönderdiği ve bu konudaki yazıları ve ilgili belgeleri de içeren yirmi yedi Ocak iki bin yirmi sayılı mektubunda Ballıdağ'ın geçirdiği süreçleri ayrıntılı sayılacak biçimde özetledikten sonra bu sağlık tesisinin yeniden ayağa kaldırılmasının Kastamonuların genel hissiyatı olduğunu belirtti. Benzeri e, öneriyi e, daha önce de dile getirmişti sevgili izleyiciler. Evet, istikrar e, kalkanına Baltacı'dan salvo, Hisarcıklıoğlu'nun yüzünü güldürdü e, deniliyor. Destek değil, eziyet paketi. Esnaf Kefalet Bölge Birliği'nden kredi açıklaması var. Sağlık Müdürlüğü'ne yüz otuz beş kişi alınacak denilmiş. Tarımsal destek ödemeleri başlıyor. on yedi kişiye para cezası. Yine e, ortak bildiri burada da yer almış. Beyaz altın tavan yaptı deniliyor. Diğer illere göre daha iyiyiz Covid mücadelesi kapsamında Vali Yaşar Karadeniz'in açıklaması var. Gençler yaşlılar için seferber olduğu İ G M ve belediye meclis toplantıları ertelendi. Banka müdürleriyle toplantı gerçekleşmiş. Emekli otobüs şoföründen halden anlama dersi, kiracılardan bir ay kira almayacak ifadelerine yer veriliyor. Doğrusöz Gazetesi'ne bakalım. yirminci dönem Kastamonu Milletvekili Yüksek İnşaat Mühendisi Fethi Acar'dan Ballıdağ yorumu, emanete ihanet edildi demiş. E, gazetenin ana manşetine de bu haber paylaşılmış. Evet, Ünal iyi gidiyoruz, hastalar iyileşiyor. E, Profesör Doktor Serhat Ünal'ın açıklamaları var. Koronavirüs Bilim Kurulu üyesiymiş kendisi.
Milletvekili Baltacı ekonomik kriz hızla derinleşiyor. Başkan Vidinlioğlu her türlü imkanı seferber ediyoruz. Şehir giriş çıkışlarında kontroller artırıldı deniliyor. Yine Kastamonu Bellona'da dezenfekte seferberliği, Topaloğulları araç dezenfekte çalışması başlamış. Yine sosyal yardım çalışmalarına Kebeci Market'te katıldı. elli yılın rekoru kırılmış sevgili izleyiciler. Evet, Gündem otuz yedi gazetesine bakalım. Jandarma vatandaşın yanında yardım kampanyası başlatıldı. Yine M H P İl Başkanı Yüksel Aydın bulundukları illerde kalsalardı daha sağlıklı değil miydi diye sormuş gurbetçilerin gelmesiyle ilgili. Vali Yaşar Karadeniz'de bu salgını en az zararla atlatan il olacağımıza inanıyorum demiş. Yine eğitime korona ayarı otuz Nisan tarihine kadar uzatıldığını belirtmişti. Ziya Selçuk, dün de sizlerle paylaşmıştık bunu. İl Genel Meclisi ve Belediye Meclisi e, toplantıları da ertelenmiş oldu. Sarımsak son elli yılın en yüksek fiyatına ulaştı. Yine C H P Milletvekili Baltacı bir yıl geri ödemesi sıfır faizle kredi imkanı sunulmalı. İçişleri Bakanlığı'nca personel alımı yapılacak. Yine yeterli miktarda çeltik ve pirinçin olduğu belirtiliyor. Toprak Mahsulleri Ofisi'nden açıklama gelmiş. Yine fırsatçı firmalara dokuz milyon yüz kırk yedi bin lira e, ceza verilmiş. Nüfus Müdürlüğü'nden de korona tedbirleri var. Yine yüz otuz beş kişilik sürekli işçi alımı başvuruları başladı. Personel ve işçi servislerine de sınırlama getirildi deniliyor sevgili izleyiciler. Sözcü Gazetesi'ne bakalım. Sözcü Gazetesi'nin bugünkü başlıklarında jandarma uyuşturucuya geçit vermedi. Yine meclis toplantıları ertelendi. YÖK Başkanı Saraç, üniversitelerde yüz yüze eğitim yapılmayacak. Y K S'nin sınav tarihi de değiştirildi. yirmi beş yirmi altı Temmuz'da yapılması kararlaştırıldı. Kastamonu'ya dışarıdan gelen kişiler on beş gün otellerde karantinaya alınacak. Vali Yardımcısı Vedat Yılmaz'ın açıklamaları var bu konuda. Yine elektriğe üç ay zam yok denilmiş. Kastamonu Belediyesi her gün yüzden fazla aileye erzak götürüyor. Nisan ve Mayıs taksitleri ertelendi. Çevre ve Şehircilik Bakanı TOKİ ve Emlak Konut'tan ev alan vatandaşların Nisan ve Mayıs konut taksitlerinin ertelendiği belirtiliyor. Yine tarımsal üretime düşük faizli kredi açıklanan ekonomik paket ihtiyaçları karşılamaktan uzak demiş C H P'li milletvekili Baltacı. Emekli otobüs şoförü kiracılarından bir ay kira almayacak. Yine Abana'da gençler altmış beş yaş ve üstündeki vatandaşlar için seferber oldu. Doktor öğretim üyesi Ahmet Rıfat Kayış'tan da dikkat çekici bir uyarı var. Yaşlılarımıza yargılayıcı ifadeler kullanmayalım demiş. Ve günün son gazetesi Nasrullah Gazetesi'ne bakalım. Nasrullah Gazetesi'nin bugünkü başlıklarında da yolcu sayısı denetimi jandarma yolcu otobüslerine yönelik denetimlerini sıklaştırdı. Yine gelişmeyi önceki gün e, akşam bakan duyurmuştu. Sağlık Bakanlığı Kastamonu'da yüz otuz beş işçi alacak. Yine koronavirüs sarımsağın fiyatını uçurdu ana manşetten paylaşılan haber. Bunun adı destek paketi değil, olsa olsa eziyet pakettir demiş Baltacı.
Yine jandarma bonsai'yi ele geçirdi. Okullar otuz Nisan'a kadar kapalı. Kebeci'de kervana katıldı. Destek vermiş belediyenin Yardım Market Vakfı'na ve belediye ve İl Genel Meclis toplantılarının ileri bir tarihte yapılması için ertelendiği belirtiliyor sevgili izleyiciler. Evet, sizleri Mehmet Yıldız'la baş başa bırakıyoruz. Mehmet Yıldız Kastamonu'daki hava durumunu aktaracak. Daha sonra inşallah yine başka bir gazete manşetleri programında yine birlikte olabilmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.
Hava Durumu programında yine sizlerle birlikteyim. Ben Mehmet Yıldız. Cuma günü ve haftanın kısacık da olsa değerlendirmesini yapacağım. E, Cuma günü ben Kastamonu'da yağış beklemiyorum. Hafta sonu hava nasıl olacak? Özellikle cumartesi günü belki bir iki saatlik sarkma olabilir. Büyük ihtimalle öğleden sonra Kastamonu'da ben yağışın başlayacağını tahmin ediyorum. Yani sadece cumartesi günü öğleden sonra değil, pazar gününe kadar e, gün boyunca yağışın devam edeceğini ama cumartesi günü yağışın biraz daha kuvvetli olacağını ben tahmin ediyorum. Akşam saatlerinde şiddetini büyük ihtimalle artıracak. Benim şimdilik aktaracaklarım bunlar. Hepinize güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.